Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yine Antakya'mızın enfes mezelerinden biri olan yoğurtlama tarifimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle bir kilo kadar patlıcanı közlemek için tepsinin üzerine bir adet yağlı kağıt yerleştirdim. Ben fırında közlemek istiyorum. Siz isterseniz ocakta da közleyebilirsiniz. Bakın, yeşil kısımlarını kopartarak tepsinin içerisine yerleştirdim. iki yüz elli derecelik fırında yaklaşık yirmi dakika kadar közlendi. Daha sonra maşayla çevirelim. Diğer tarafını da tekrardan fırına veriyorum. Yaklaşık yarım saatte patlıcanlarım közlendi. Kapaklı bir tabağın içerisine topluyorum. İsterseniz poşetin içerisine de yerleştirebilirsiniz. Tabağın kapağını kapatalım. Bir on beş dakika kadar bu şekilde bekletirseniz çok daha kolay soyacaksınız patlıcanları veya poşetin içerisinde bekletebilirsiniz dediğim gibi. Bakın, kolaylıkla soyuluyor. Evet, bütün patlıcanlarımı soyduktan sonra sap kısımlarını kesip bakın tahtanın üzerinde bu şekilde mümkün olduğu kadar incecik olacak şekilde kıyalım. Genişçe bir tabağın içerisine yaklaşık üç yüz elli gram kadar süzme yoğurdu alalım. Ben kendi süzdürmüş olduğum yoğurdu kullandım. Üzerine iki yemek kaşığı kadar da normal yoğurt ekledim. Aslında burada ölçüler çok da önemli değil. Bol miktarda süzme yoğurt bu tarife çok yakışıyor. Üzerine iki üç diş rendelenmiş veya dövülmüş sarımsak ekleyelim. Ve yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Güzelce karıştıralım yoğurdu. Kıyılmış patlıcanı üzerine ekleyelim ve tekrardan güzelce karıştıralım. Servis tabağına alalım yoğurtlamamızı. Üzerini düzeltelim. Bakın bayağı bir bol miktarda çıkıyor. İsterseniz yarım kilo patlıcanla da yapabilirsiniz.
Üzeri için bir tavanın içerisine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ve bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıp eritelim. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar pul biber ekleyip birkaç saniye kadar karıştırıp ocaktan alalım. Ve yoğurtlamanın üzerine gezdirelim. İsterseniz üzerine pul biberli yağ yerine kavrulmuş kıyma da gezdirebilirsiniz. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Antakya'da genellikle bu şekilde yaparlar kavrulmuş kıymayla. Ama böyle de çok güzel oluyor. Pul biberli yağ da gezdirebilirsiniz. Ben üzerini dövülmüş ceviz ile süslemek istedim ama çok şart değil. Kullanırsanız çok yakışır veya kullanmaya da bilirsiniz. Yoğurtlamamız servis için hazır. Soğuk soğuk harika bir meze oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimden haberdar olabilmek için abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.